Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Ability Wars oynuyoruz. Ben yazarım onu okuyamadıysam. Evet, bugün savaşacağız yani. Adamlara yumruk falan atacağız. İnşallah ölmeyiz. Şimdi açalım. Şunları öldürmek için bir dakika hemen geleceğim. Öldürebileceğim şey. Ben bunu kullanmaktan zevk almıyorum. O yüzden kullanmıyorum. Bu kadar. Onları öldürdüğümüze göre aklım adamlar şu an beni seviyor mu, ne yapıyorsa artık. Adamlar beni seviyor. Şunu öldürelim. Adam kasıyor lan. Onu öldürdük onu da. Orada bir kral vardı. Öl. <laughs> Ay yalan ya. İstersen başka biraz da gezelim. Başka şeyler kullanalım. Sakin olun. Ben öldürme yolunu biliyorum. Şey alalım. Mıknatıs alalım. Şimdi ben onu öldürmezsem adam değilim lan. Ya durdurma şu zaman. Öldü. <laughs> Benim de İngilizcem var da.
Şu ateşliği görüyor musunuz arkadaşlar? Ateşli bak. Eğer onu öldürmezsek o çok fena güçleniyor. Onu öldürmemiz lazım. Yaklaş. Gel şimdi. Bitti mi? Öl. Ölmemiş lan. Aa, ölmemiş nasıl? İşte şimdi öldü. Onu kullananlar çok şey ya. Gıcık oluyor. Ben sadece beni öldüren, eğer birisi beni hedef alırsa ben onun için öldürüyorum. Bak mesela şu bayımız şimdi ölecek. Öl. Hı. Yani bana vurdun ne anladın? Bana vurup ne anladın orada? Bunun internet yok, kasıyor. Kastığı için de ölmüyor arkadaş. Öl. Kısacası böyle. Benim boss gibi bir şey geldi. Boss geldi. Aynen. Hadi bay bay. Ben bunu çok seviyorum ya. Bekliyorum sen. Ne anladın lan? Öl lan. Bana vurarak ne anladı o gerizekalı. Neyse neyse. Ben boss'a bulaşmayayım. Abi çünkü tek atıyor. Çekebileceğimiz birisi şu var. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Sen kime şekil yapıyorsun lan? Sen benim başkamı nasıl kaçarsın lan? Ha, adam ol lan sen. Adam ol. Size ne kullanayım? Ne bunu kullanayım yok. Ve o zaman kullanıyorlar şu zaman. Zaman bir kere size göstereyim. Ne var lan bu? Bir dakika. Bin almış oğlum. En kötü güzel almış. Ben neye tıklıyorum, bu neye tıklıyor? Vallahi de billahi de bıktım lan. Şimdi ne zaman al süresi olsun. Bir şey değişmiyor ama neyse. Karakterim troll. <laughs> Bak şimdi durdurdum. Şimdi adam uçacak. Adam ölümüne uçacak iyisi. Gördünüz mü? Rii diye uçtu. Q de zamanı geri sarmanız işe yarıyor. Mesela diye beni birisi attı aşağı, tamam mı? Ben de ölmek istemiyorum. Hadi siz bilirsiniz ölmek istiyorsan. Ya adam kasıyor bak şimdi. Bakın. Atlıyorum. Bakın geri sardım. Böyle bir şey. İşte neyi deneyebilirim? Şey deneyeyim. Robot. Bak şu. Bakın combo yaptı, gördünüz mü? Yapamadı. Lan nasıl? Senin şeklin kimeydi lan? Öl. O. Öl. Öl lan. Adamın şansını seveyim ya. Öl. Öl artık. Ya illa bana da onu aldırtacaklar ya. Kendimi zor tutuyorum almak için. Ne alalım? Kuantum alalım. Benim güç de var tabii ki. Aga. Bir sonra saldırsın. İç kuantuma çekiyor böyle. Farklı bir evren. Buraya. Hepsi öyle sanırım. Çıkabiliriz. Eski basıyoruz. Çıkıyoruz. Yaşayan almıyoruz zaten. Bir dakika. Beni döven kim lan? Bakın şunlar. Nerede o?
Bakın teleport olduk. Işınlandık diyeyim. Ana İngilizce sanmayan vardır. İngilizce sanmayan bunu bilir ama neyse. Bir şey alalım. Ne yapsak? Combo alalım, combo. İnsanlar combo yapıyor kısacası. Mesela ben vurayım, adam uçuyor ya işte. Adama vuruyoruz ki yerinde kalıyor böyle, ona 5 kere vurabiliyoruz. Tabi süresi var onun. Bakın. Gördün mü, adam yerinde kaldı. Sonra gideyim combo yapayım. Adamla vs atacağız. Gel lan. Adamın lagı var. Adamın internet çok kötü. Kötü olduğu için de adam uçmuyor kötü olduğu için. Adamdan ben intikamımı alamak. Adamın interneti çok ağzını bozduruyor ya. Ondan sonra bakın büyücü var. Büyücü ya. Büyü yapalım. İyi lan. Ama bana şimdi için lan. Kalkmıyor ki yerden. Oğlum nereden çıktı o? Biz de baloncuk kullanırız. Ya yaptığı şeye bak. Sen beni buraya ışınlandın değil mi lan? Neden böyle? Ben sen beni buraya ışınlamıştın değil mi? Şimdi ölme zamanı. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Hı, öldü.
<laughs> Ya internet ya. Gel lan şu. Öl lan. Okay. Hele şunun interneti çok kötü. Ne yapıyorsun sen? Şöyle gideyim. Bak. Bana balonumu nasıl patlatırsın lan? O Aa, interneti çok fazla ya. İnternet çok fazla diyorum. Çok kötü. Öyle. Bak beni gene içeri sokmaya çalıştı bu. Şimdi arkalama lan. Adam onu arkalamaz. Ay nasıl ya? Değmiyor, değmiyor. Neyse. Bize değiştirme şansı geldi. Haşlam. İstesem ruh kralı diye bir şey. Adamlar attıkça ateşleri vardı ya işte bizde o yükseliyor. Herkes bir öldürmeye çalışıyor burada.
Ya interneti çok kötü. Sen girme oğlum ya. İnterneti çok kötü geliyor, oyuna giriyor. Ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Sizi dikkatli dinlerseniz, müzik duyarsanız. <laughs> Adam tutturamadı. Beni öldürmeye geliyor bak. Hı, öldürme lan. Bunlar çok sağ. Oğlum. Aşağı atlıyor ya. Aga böyle tam o zaman beni öldürecek. İnat etmiş. Öldü. Ben şunu Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Eğlenmişizdir. Adama gıcık kaptım ama neyse. Sonraki videoda görüşürüz. Ve hoşça kalın.